Sarımsak ve zeytinyağı karışımının sizleri çok şaşırtacak olağanüstü etkileri var. Doğal bir iltihap düşmanı olan sarımsağın sağlık açısından ne kadar faydalı olduğunu bilmeyenimiz yoktur. Doğadaki Sağlık ekibi sarımsak ve zeytinyağı karışımının muhteşem faydalarını sizlere anlatmak için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayınız. Özellikle geçmek bilmeyen öksürük krizlerini hafifletmek isterseniz işte size muhteşem bir tarif. Sarımsak, vücutta ve bağırsaklardaki zararlı mikroorganizmaların atılması ve vücut savunması için en etkili gıdalar arasında sayılıyor. Yapılan son araştırmalar, sarımsakta bulunan alisin maddesinin sadece yiyerek değil, deriyle temas yoluyla da vücuda girebildiğini ortaya koydu. Bu durum, kötü kokusundan dolayı sarımsak yiyemeyenlerin de artık rahatlıkla sarımsağın faydalarından yararlanabileceğini göstermektedir. Kış aylarında geçmek bilmeyen öksürük krizlerine sarımsak doğal ve etkili bir destektir. Zeytinyağı ile birleştiğinde ise sarımsak çok daha faydalı bir şifa deposu haline gelmektedir. Bu karışım hem yiyerek tüketildiğinde hem de ayak altına masaj yoluyla uygulandığında çok memnun edici sonuçlar vermektedir. Bu karışımı hazırlamak için kullanacağınız sarımsak ve sızma zeytinyağı mutlaka organik olmalı. İthal sarımsak ve Riviera zeytinyağı ile yapacaksanız hiç yapmayın daha iyi. Eğer karışımın rengi maviye çalıyorsa bu kullandığınız sarımsağın organik olmadığının göstergesidir. Şimdi gelin faydalarıyla sizi şaşırtacak bu karışımın nasıl hazırlanacağına bakalım. Öncelikle beş altı diş doğal sarımsağı iyice ezerek macun haline getirin. Ezilmiş sarımsağı cam bir kabın içine koyun ve üzerini geçecek kadar doğal sızma zeytinyağı ekleyin. Bu karışımı iki saat kadar dinlendirin. İşte karışımınız hazır. Şimdi sarımsak ve zeytinyağı karışımının nelere iyi geldiğini anlatalım. Öksürük ve ateş durumunda gece uyumadan önce ayak altına güzelce masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Tercihen gündüz de yapabilirsiniz. Bu ayak altına masajı küçük bebeğinize, çocuğunuza ve kendinize de uygulayabilirsiniz. Ayak altına bu karışımı masaj yoluyla iyice yedirdikten sonra sadece ince bir çorap giyilmesi yeterli olacaktır. Ayak altına zeytinyağı sarımsak karışımını sürmenin diğer faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Tansiyonun dengelenmesine yardımcı olur. Metabolizmayı hızlandırır. Kemik ve eklem ağrılarına karşı etkilidir. Kan akışını hızlandırır. Vücudun bağışıklık mekanizmasını güçlendirir. Ayak tabanlarında hissedilen yanma veya acıyı giderir. Sarımsak ve zeytinyağı karışımının muhteşem faydalarını bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.